Selam. Filtre konusunda üç video demiştik ama birkaç konu kaldı. Böyle dört ya da üç buçukuncu video olarak bu videoyu da ekleyeyim istedim. Çünkü e, filtreye dair ne varsa demiştik. Eksik bir nokta kalsın istemem. Şimdi bunlardan birincisi e, filtre fonksiyonunu yine burada örnek olarak işleyeceğiz. Filtre fonksiyonunu otomatik tablolarda, yani Excel'in tablo olarak biçimlendirilmiş tablolarında nasıl kullanırız? Bunun örneğini yapacağız. Öncelikle yine bu tabloyu kullanabiliriz. Bu biz tablo diyoruz ama Excel bunu veri aralığı olarak adlandırıyor. Bu bir veri aralığı diyor. Peki Excel nasıl tablo olarak kabul ediyor bu arkadaşı? Birinci alternatif giriş sekmesinde şurada tablo olarak biçimlendiri kullanabilirsin. İkinci alternatif ekle menüsündeki tablo seçeneğini kullanabilirsin. Ya da kısa yol kontrol L Lüleburgaz kısa yolunu kullanarak bu işi yapabilirsin. Şimdi tablomun herhangi bir hücresine tıkladım. Kontrol L kısa yoluyla e, şunun işaretli olduğundan emin olarak tablom üst bilgi satırı içeriyor. Eğer bunu işaretlemezsek şöyle davranıyor. Burayı da tablonun bir satırıymış gibi değerlendirip bunun üzerine sütun bir, sütun iki, sütun üç diye ekliyor. Ben üst bilgi satırı var dedim. Birinci satır başlıkları içeriyor dedim. Tamam'a tıkladım. Şimdi tablomuzu dinamik hale getirdikten sonra biliyorsunuz hemen bununla ilgili bir menü aktif oluyor tabloya tıkladığınızda. Tablo tasarım menüsü. Burada bize şu isim lazım. Tablo üç diyor. Ee, sen de bir der, iki der, beş der, yedi der. Hiç önemli değil ne oldu. Tablo üçü dilersen değiştirebilirsin de. Ee, satışlar dersin, ne bileyim pazarlama, ne hangi ismi istersen koyabilirsin. Değiştirmiyorum. Tablo üç olarak kalsın, böyle kullanayım. Şimdi tablo üçte bir filtre formülü uygulayacağız burası için. Eşittir filtre dedim. Parantezimi açtım. Nereyi filtreleyeceksin dedi. Bakınız listeye geldi. Tablo üç artık buradan seçebilirim. Noktalı virgül. Bunun hangi sütununu filtreleyeceksin dedi. Tekrar tablo üçü seçtim. Alt G R ile birlikte sekize bastım. Köşeli parantezi açtım. Marka sütununda filtreleme yapmak istiyorum. Markayı seçtim. Yine Alt G R ile birlikte dokuza bastım. Bu köşeli parantezi kapattım. Eşittir'e basıp dilersem yazabilirim. Yani şurada hazır bir marka var. Onu kullanayım istedim. Ve parantezimi kapattım. Enter'a bastığımda artık e, otomatik tablo, daha doğrusu Excel'in anladığı biçimde tablolarla da örneğini yapmış olduk. Şuradan veriyi değiştirerek, e, markayı değiştirerek istediğim markanın gelmesini sağlayabilirim. E, e, tahmin edeceğiniz üzere buraya ikinci bir kriter eklemek istersem, yani Del ve Ankara demek istersem, o zaman bu arkadaşı parantez içerisine alacağım. Birinci kriterin bulunduğu alanı parantez içerisine alacağım.
E, çarpı diyeceğim ve tekrar parantezimi açacağım. Şimdi yazıyorum. Tablo üç. E, alt G R ile birlikte sekize bastım. Köşeli parantezimi açtım. Bu defa şehir başlığında filtreleme yapmak istiyorum. Yine alt G R ile birlikte dokuz kapattım bu parantezi. Eşittir. Şuradaki şehir alanını seçtim. Şimdi özür dilerim. Şuradaki şehir alanını seçtim. Parantezi kapattım. Bu koşulun paranteziydi. Bir parantez daha kapattım. Bu da neyin parantezi oldu? Filtre fonksiyonunun genel parantezini kapatmış olduk. Enter'a bastım. Artık buradan istediğim değere göre, istediğim şehre göre bu filtreleme işini yaptırabiliyorum. Şimdi bunun ne avantajı oldu? Birincisi tablo dinamik hale geldi. Tablo dinamik hale geldi demek şu demek. Tablonun altına yeni veriler eklendiğinde otomatik olarak onları da filtreye dahil edecek. Ee, bu süper bir şey. İki, yeni bir sayfa açtım. Burada yeni bir sayfadayım. Burada filtre komutunu kullanayım istiyorum. Formülünü kullanayım istiyorum. Bakınız işimiz şimdi nasıl kolaylaştı. Eşittir filtre dedim. Parantezini açtım. Ee, nereyi filtreleyeceksin dedi. Tablo üç dedim. Artık o sayfaya gitmeye ihtiyacım yok. Noktalı virgül. Burada hangi sütun dedi. Tekrar tablo üçü seçtim. Köşeli parantezini açtım. Tablo üçün marka sütununu filtreleyeyim istiyorum. Köşeli parantezimi kapattım. Eşittir H B dedim. Ya da yukarıda seçebileceğim bir hücre olaydı, onu da seçerdim. Enter'a bastım. H B'ye ait değerleri de gördüğün gibi getirdi. Bir adım daha ileriye taşıyayım istiyorum. Hatırlarsan üçüncü videonun sonlarına doğru bir e, başlıkları da getirdiğimiz bir örnek yapmıştık. Burada farkındaysan başlıklar gelmedi. Tamam, başlıkları da getireyim istiyorum. O zaman formülü yeniden yazayım. Eşittir düşey yığ. VSTACK İngilizce kullanan arkadaşlarım için düşey yığ formülüyle başladım. Düşey yığ. Ee, düşey yığ formülü şunu yapıyor. Bir önceki videodan da hatırlayacaksınız. Biz belli dizi aralıklarını söylüyoruz. Bu onları alt alta ekliyor. Bunun bir de yatay yığ hali var. O da yan yana ekliyor tahmin edeceğin gibi. Düşey yığ dedim. Nereyi yığmamı istiyorsun dedi. Bana aralıkları söyle, dizileri söyle dedi. Şimdi birincisi tablo üçteki, yine buradan alt G R ile birlikte parantezi açtım. Bakınız şurada üst bilgiler diyor. Tablo üçün üst bilgilerini seçtim. Parantezimi, şey, köşeli parantezimi kapattım. Noktalı virgül koydum. Şimdi filtreye geçebilirim artık. Filtre dedim. Hangi tablo dedi? Tablo üçü seçtim. Tablo üçü filtrelemek istiyorum. Noktalı virgül. Tekrar tablo üç yazdım. Tablo üçteki köşeli parantezi açtım. Marka sütununu filtreleyeyim istiyorum.
Köşeli parantezimi kapattım. Eşittir H P değerlerini getirsin. Asus H P fark etmez. Tekrar parantezimi kapattım. Bu filtrenin paranteziydi. Bir parantez daha kapattım. Bu da düşey yığın paranteziydi. Enter'a bastım. Artık her defasında başlıkları da, yani sütun başlıklarını da şöyle gördüğünüz gibi otomatik getirecek. Şunları şöyle e, genişletelim ya da otomatik fit diyelim. Bu değerlerin geldiğini göreceksiniz. Şöyle sanki daha iyi olacak gibi. Her defasında bunları bize getirecek. Şimdi e, avantajım şu oldu. Tekrar ediyorum. Dinamik bir tablo olduğu için orijinal tabloda, yani burada veriler değiştiğinde otomatik olarak onlar buraya da yansıyacaklar. Birinci e, avantajım bu. E, ikincisi, formülü yazarken o sayfaya gitmek gibi bir durum söz konusu değil artık. Ben burada direkt tablonun adını bildiğim için otomatik olarak yazabilirim. Hatta bir öneri, ben hani çok uzatmayayım diye yapmadım ama tablonun adını değiştirirsen burada tablo üçtü, ne olsun bu, satışlar olsun. Satislar dedim. Burada Türkçe karakter kullanmamaya dikkat et. Enter'a bastım. Artık satislar tablosunda çalışacağız. Dikkat, burada da farkındaysan değişti. Yani ben özellikle bir şey değiştirmedim. Burada formüldeki tablo adlarını satışlar olarak değiştirdi. Bundan sonra formülü yazarken satışlar dediğimde otomatik olarak gördüğün gibi getirecek. Şimdi bir şey daha. E, LAMBDA formülü geldi Excel'in içerisine. Burada yine böyle yeni bir sayfa açtım. LAMBDA formülü tek başına e, bir halta yaramıyor. E, ama ad yöneticisiyle birlikte kullandığınızda kendi formülünüzü, kendi fonksiyonunuzu oluşturabiliyorsunuz neredeyse. Şimdi filtre için bunu uygulayayım istedim. Elbette ki çok dinamik olmayacak ama LAMBDA örneği de yapmış olalım ve istediğim sayfada istediğim filtreyi nasıl uygulayabilirim? Bunun örneğini de göstermiş olayım size. Şimdi formülü herhangi bir hücreye yazıyorum. Nereye yazdım çok önemli değil. Her halükarda enter'a bastığımda çalışmayacak. Bunu biliyorum. LAMBDA ile başladım. LAMBDA benden ya bir parametre ya da bir hesaplama istiyor. Şimdi ben bir parametre gireceğim. Buna değişken diyorum. Bir değişken tanımladım. Marka diye bir değişken tanımladım kendim. Noktalı virgül koydum. Ne yapsın dedi. Bu ne iş yapsın bu LAMBDA formül dedi. Dedim ki filtreleme işi yapsın. Nereyi filtrelesin? Benim satışlar tablom vardı. Satışlar tablom filtrelesin. Noktalı virgül. Bunun hangi sütununu filtrelesin? Tekrar satışlar tablosunun, bu defa köşeli parantezimi açtım. Marka sütununu filtrelesin dedim. Eşittir. Şurada gördüğün marka değişkenini tekrar buraya yazdım.
Şimdi şunu yapmış olduk sevgili arkadaşlarım. Bu formülü yazmakla, bu haliyle. Marka diye bir değişken tanımladık. Hani e, eşittir işte eğer dediğinizde bir parametre ya da topla dediğinizde eşittir topla dediğinizde sizden bir parametre bekliyor ya. Bu parametreyi girmiş olduk. Marka parametresi. Yani ben bundan sonra kendi formülümü kullanırken marka dediği yerde Asus diyeceğim, H P diyeceğim. O da bana otomatik olarak değerleri getirecek. Ardından filtre fonksiyonunu yazdık. Satışlar tablosunda, satışlar tablosunun marka sütununda şurada girdiğim markayı getir dedik. Şimdi Enter'a basıyorum. Çalışmıyor formül. Tamam, zaten bekliyorduk bunun çalışmamasını. Şunu yaptım. Formülü kopyaladım olduğu gibi. Kontrol C, Kontrol X hangisini istersen Kontrol C ile kopyaladım. Ardından formüller sekmesine, buradan ad yöneticisine geldim. Şimdi yeni bir tane ad oluşturacağım. Yeni bir alan oluşturacağım kendime. Adı ne olsun? Filtrem dedim buna. Yani benim filtrem dedim. Başvuru yerine de az önce oradan kopyaladığım formülü yapıştırıp tamama bastım. Artık filtrem adında benim bir fonksiyonum var. Hadi deneyelim nasıl çalıştığını. Şu arkadaşı sildim. Buraya geldim, eşittir filtrem dedim. Bak buraya geldi. Az önce marka değişkeni demiştim ya, markayı istedi benden. Asus dedim. Enter'a bastım. Asus'lar geldi. Geldim buraya, eşittir filtrem dedim. Yine kendi fonksiyonum bu artık. Ne istiyorsun dedi. H P dedim. H P'ye ait kayıtlar geldi. Şimdi aynı çalışma kitabı içerisinde sevgili arkadaşlarım bütün sayfalarda bunu kullanabiliyorsunuz. Ad yöneticisiyle bu şekilde tanımladığınızda. Ee, ya ben bunu başka dosyalarda da kullanabileyim dersen yöntem biraz daha uzun. Ee, çünkü ad yöneticisi aynı sayfada, aynı çalışma kitabı içerisinde çalışıyor. Ama onunla ilgili bir videoda hazırlıyorum, hazırlıyorum yakın zamanda onu da e, yayınlamış olacağım. Ad yöneticisiyle tanımladığımız formülleri, kendi formüllerimizi, LAMBDA ile tanımladığımız formülleri nasıl her dosyada kullanırız? Bunun örneğini de yapmış olacağız. Şimdi böylece e, yine uzattım farkındayım ama e, eksik bir nokta kalmadı tahmin ediyorum. LAMBDA formülünün de örneğini bu haliyle yapmış olduk. E, umarım faydalı olur senin için de. Çok teşekkür ederim ilginize, sabrınıza. Başka bir konuda, başka bir videoda görüşmek üzere.